Çok önem verdiğimiz diğer maçlar gibi bir müsabaka. Hak etmediğimizi çok rahatlıkla söyleyebilirim. Oyunun başından sonuna kadar ne yaptığını bilen, çok iyi mücadele eden ve maçı puanı ve puanları kopartmak için tüm mücadeleyi gösteren bir takımım vardı. Soyunma odasında da oyuncularıma çok teşekkür ettim. Maçın sonucunda hakemin etkisi var mıdır, yok mudur? Çok önemli değil bizim için. Hakemle ilgili çok fazla konuşma yapmıyorum ancak bir şeyin de altını çizmek gerekiyor. Bir oyuncunun illa yere düşmesi mi gerekiyor penaltı verilmesi için? Veya sakatlanması mı gerekiyor? Penaltıyı vermediğin pozisyonun aynısını bir dakika sonra rakibe faul olarak verebiliyorsun. Bu da çifte standartı gösteriyor. Bizim hiç öyle bir beklentimiz de yok. Sadece ortada bir maç yönetilmesi bizim için yeterli. Kararın hakkını vermek önemli. Maça gelirsek birinci yarı oyun dengede gitti ama gene bizim matematik olarak, istatistik olarak bütün parametrelerde üstünlüğümüz var. Maçın ikinci yarısında da hakeza öyle. Oyuncularım çok özverili, çok mücadele eden, futbol adına doğru işleri yapmaya çalışan ve Boluspor gibi çok iyi bir takıma karşı oyunu önde götüren bir oyun, oyunu önde götüren bir takım hüviyetindeydi. Ama dediğim gibi futbol bir netice oyunu. Olmayınca gol, sonuç gelmeyince bizim çocuklarımız da hak ettiği değeri bulamıyor. Ama inancımız odur ki kalan dört maçta Ümraniyespor bu ligde yoluna devam edecektir. Bundan hiç kimsenin de şüphesi olmasın. Yine söylüyorum, bütün e, Türkiye'nin önünde de söylüyorum, oyuncularıma çok teşekkür ediyorum. Sahada göstermiş oldukları mücadeleden, taktik anlayışı olan sadıkları, e, kararlılıklarından ve fair play çerçevesinde oyunu sonuna kadar götürebilme adına gösterdikleri mücadele bence takdire şayandı. Boluspor da iyi bir takım. Onlara da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.